Öncelikle herkese selam dostlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şu anda yepyeni bir video ile sizlerleyim. sekiz sene sonra Wolfteam'e geri dönüyorum. Bakalım neler yapacağız. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Burada eskiden bu sunucular ikiye kadar üçe kadar dolu olurdu. Yani klan sunucuları falan dolu olurdu ama malum aradan sekiz sene geçince kalmamış kimse. Bir giriş yapalım bakalım sunucuya. Ee, hesabı bir öncesinde kontrol ettim. Yeni karakterler gelmiş. En son ben bıraktığımda Ateş ve Barut vardı. Ben o zaman bırakmıştım yani. Bir bakayım. Şimdi şu Bane'le oynayacağım. Özelliklerini bilmiyorum yani açıkçası söyleyeyim. <laughs> Bunu kullanalım. Takla var. Takla vardı benim zamanında da vardı. Başka ne alabilirim? Bunu alsam da bir şey yaramayacak şu anda. Ee, başka dövme setini kullanalım. Bir envanterime gireceğim arkadaşlar. Şunu değiştirelim öncelikle. Karakter. Bane alalım. Bir de bunun seti vardı. Bunları kullanalım. Tam teçhizat gireceğim oyuna bakalım. Sesini bile özlemişim be, seneler geçti. Oo, değişik bir karakter bu ya. E, Simon Bolivar an- andırıyor da biraz daha değişik bir şey. Aleykümselam bu arada. Ayrıca yayındayız TikTok'ta da. Şimdi bunu ayarladık. Tamam, silahlarımız tamam. Kurtu da ayarladık. Taklayı kullanalım. Dövmeleri. Aa, dövmeleri koyunca birini kullanamıyoruz galiba. Neyse, kullanılıyor diyor. İnşallah kullanılıyordur. Şimdi ra- giriş haritasından başlayacağım. Genelde oynadığım oydu benim eskiden beri. Bulabilirsek. Baya farklı alanlar var şu anda burada. Giriş. Kurt insan güzel ölüm oyunu. Buraya girelim. İnşallah yine bile denk gelmez. Ya, rütbe son değilmiş bu arada. Neden atlamıyor ki?
Takım önde.
Arkadaşlar teknik bir sıkıntı oldu.
Kazanıyor.
Ekran kaydı. <laughs> Başlamış durumdayız şu anda.
Bayağı vurdum.
Sinsi atak. Büyük kurt.
Kullanmayı özlemişim ya.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Dur, hızlı çıktık. Bir tane yedi. Ölmüş. Uzun süredir oynamıyorum. O yüzden kusura bakmayın. Ya bu oyunda na- nasıl takla atılır? Vallahi on sene önce atıyordum işte. Yeni atmaya da başladık. Vurdum. H S geldi.
Tam kafadan. Sinsi atak.
Alışınca vuruyoruz ya.
Kırmızı takım önde.
Hadi bir daha.
Kazanıyor.
Tüh. Neyse, sıkıntı yok. Biraz kurtla oynayalım. Alışacağız ya. Yıllar sonra gayet normal böyle oynamak. Ta dikkat edelim. O kadar vurdum, öl artık ya. Ölmedi. Zaten kurt adam değil miyiz Arda ya? <laughs> Beğeniler için teşekkür ederim bu arada. Bir de şununla bir de şununla oynayalım bakalım yakından.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Uzas vardı eskiden, en güçlü silahı da oyunda. Hop. Alışacağız ya. Alışacağız. Çok garip geldi var ya girince. Taklayı attık.
Kurt vuruşu. Büyük.
Helal. Kurtardılar bizi orada.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Bir bomba atalım. Başkası indirdi galiba onu. Ama canım kalmadı. Selam, hoş geldin. İyiyim, sen nasılsın? Şimdi bir daha oynayalım mı bunlarla? Bir daha oynayalım. Zaten bulamayacağız çünkü bir daha.
Düşmanları haklayın.
Bakalım Sayıs'la ile başlayacağım direkt.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Ne? Arkadan gelmiş ya. Ulan. İndirdiler bunu. Hile mi o? Hile geldi ya. Hay senin ben. Güçlü olsalar da. Başlayalım bakalım. İnşallah hile gitmiştir bu arada. Şimdi çözdüm olayı. Sakin. Yine hile, yine hile.
üçe üç inşallah hile gelmez dileğiyle. Saldırımızı yapalım bakalım.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
O kadar sıktım öl ya.
Mavi takımda ölen
E S yemişiz ondan herhalde. Yukarıda.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Şurada biri vardı. Oo. Biri düştü aşağı. Tek yemedi. Ah be.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Beğeniler için teşekkür ederim bu arada. Bir de Goley vardı seneler önce. Onu da çok oynuyordum. O da kapandı. Sunucusu.
Kırmızı takım skorda öne geçti.
Harbi burada da bir şeyler dönüyor gibi. Hile değildir inşallah. Çok garip geliyor ya sekiz sene sonra girince. Nereye geldim ben diyorsun ya. Neresi lan burası?
Kırmızı takım önde.
Ya
Kazanıyor.
sırtındaki dövmeden sıkıntı değil mi? Ne dövmesi diye geçiyordu o şey, O G dövmesi mi? Dur. Alıştırma yapıyorum şu anda. Yani bir dövmenin tek atması çok kötü bir şey ya.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Baksanıza bu ne? Ile oynayayım en azından. Vurdum H S'yi.
Tam kafadan. Büyük kurt. Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Biraz arkacılık yapalım. Yakalanmadan.
Tam kafadan.
Hey.
Kurt vuruşu.
<laughs> Arkacılık yapmayı severim.
Savaş kurdu.
Yani ne yapayım başka? Adamlarda O G dövmesi var, tek atıyorlar. Ah be, bir vursaydım onu orada. Oha be kardeşim.
Kazanıyor.
Aa, kaç sayı var?
Karşılaşma başlıyor.
Daha var.
Hadi bir E S. Sonunda be.
Tam kafadan.
Bu gidiş de öyle olacak zaten.
Büyük kurt.
Bak tek atıyor ya. Yeminle sırf bu bile oyunu bırakma sebebi yani.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Senin dövmene. <laughs> Lan vurdum üstüne takla attım yine ölmüyor.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Hayret şeyler ya. Çıkacak. Vurdum bir tane. Taklayı vurduk.
Kurt vuruşu. Sinsi atak. Büyük kurt.
Bu kurt neden bana yavaş geldi bu kadar ya?
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Tek atacak şimdi. Bizimkinde de O G varmış. Bakın o kadar vuruyorum yani. Ha onu Yusuf'a dedim diye. <laughs> Ya Wolfteam zamanında hani her şeyin zamanında şey derler ya arkadaşlar. Zamanında en iyisiydi. Öyle söyleyeyim.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Zaten o zaman da F P S oyunu yoktu başka ya. Ne vardı söylesenize.
Karşılaşma başlıyor.
C S bir altı oynuyorduk. Sonunda takla attık.
Tam kafadan. Kurt vuruşu. Sinsi atak. Büyük kurt.
Aynen işte o dövme sayesinde güçlendirme veriyor ona çok fazla. Öldük.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Ölmedik. Bir tek şu Pedro'yu alabiliyorum aralarında.
Kurt sinsi atak.
Ona lan uzasma.
Kurt vuruşu. Süper.
Birini daha aldık. Arkalandım ya. Alıştık alıştık bayağı alıştık.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Arkamdan gelmiş. Oğlum bu silah tamam sektirdim de beş altı tane tutturdum yani. Eskiden en iyisiydi bu silah. Onu da çekeceğim yakında ya. Eskiden az mı K S atıyorduk? Nasıl öyle dersin?
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Modluk gelmedi hala. Moderatörlüğün kuralları var ya. Firi abin söyler sana.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Bu ne lan, bizim şeyde ne arıyor bu adam? Kolsuzluğum tuttu, vuracağım ama.
Son bir dakika.
Tüh. Oda kaç? Oda yüz elli altı. Zaten sunucuyu biliyorsundur. Şifre yok bu arada.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Dakikada beş yüz beğeni geldi. Helal sana be. Birazdan bu yayını kapatıp tekrar yayın açacağım. O zaman da destek olursan çok mutlu olurum.
Son yirmi beş saniye.
Onu kurt olarak alma imkanım yok arkadaşlar. Yok yani. Dövmesinden dolayı.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor. Son on saniye.
Vurduk. Tek yemedi.
Kurt vuruşu.
Tekrardan öldürdüm. Son saniyeler artık bitti.
Sinsi atak. Büyük kurt. Görev tamam. Kazandık.
Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. <laughs> Şimdilik benden bu kadar. O G seti olanlar vardı. Yani envanteri çok iyi olanlar vardı. O yüzden fazla kill alamadık. Umarım videoyu beğenirsiniz. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Ee, şimdi başka bir oyun yayında sizlerle olacağım. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz.